Ya deniz kızı gerçekmiş. Gerçekten deniz kızı varmış. Ben inanmıyordum arkadaşlar. Ben deniz kızının olduğuna inanmıyordum. Heyecandan konuşamıyorum şu anda. İlk defa deniz kızı görüyorum arkadaşlar ya. Siz daha önce deniz kızı gördünüz mü? Ama çok güzel. Şuraya bakın, mükemmel ya. Takipçilerime 5 tane iPhone 14 Pro Max, 3 tane de iPhone 14 hediye ediyorum. Ve birçok hediyemiz var. Bu hediyeleri kazanmak istiyorsan hemen Instagram hesabıma git ve çekilişe katıl. Çünkü sen kazanacaksın. Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir videodan daha hepinize merhabalar. Şu an Beykoz Riva'dayım. Burada bizim bir yazlığımız var arkadaşlar. Şu aşağıda göstereyim size. Şurası arkadaşlar. Şurada havuzu gördüğünüz yer. Yolda yürürken markete gidecektim. Çocuklardan biri beni tanıdı ve bana şöyle bir şey söyledi arkadaşlar. Ne kadar doğru bilmiyorum. Burada aşağıda bir deniz kızı varmış. Aynen. Hiç yanlış duymadınız. Deniz kızı varmış. Ben de ilk gördüğümde böyle bir tepki verdim. Deniz kızı mı dedim. Ama harbiden deniz kızı varmış birader. Bakalım bir muhtemelen şey yapacağım. Şu yine yazlığa gideceğim. Drone'u oradan yükselteceğim arkadaşlar. Ve etrafı inceleyeceğim. Burası da arkadaşlar bir terk edilmiş otel. Şöyle göstereyim. Terk edilmiş bir otel arkadaşlar. Camın çerçevesini indirmişler. Şimdi içeri doğru giriyorum. Şimdi gideceğim. Dediğim gibi yazlığa geçeceğim. Oradan drone'u yükselteceğim. Bir etrafı çekeceğim. Bakalım harbiden deniz kızı burada mıymış? Şöyle bakın arkadaşlar etrafa. Ben gerçi burada daha önce de bir video çektim ama yayınlamadım arkadaşlar. O yüzden yeniden etrafı gösteriyorum. Burada bir palyaço muhabbeti vardı arkadaşlar. Palyaço muhabbetini çektik. Ama şu an yayınlamadım. O da gelecek arkadaşlar yakında. Abi şurada bir plaj var. Diğer videoda da göstermiştim ama göstereyim. Bak o yukarıdaki otellerin hepsi terk edilmiş. Şöyle içeri doğru giriyorum. Abi yaşadığımız olaylara bak. Deniz kızı meniz kızı neler çekmeye başladık arkadaşlar ya. Daha önce deniz kızı gören yazsın abi yorumlara. Baksana insanlar yüzüyor. Her yerde yüzüyor. Şu tarafta yüzenler var. Böyle burada bir plaj var arkadaşlar. Burada yüzenler var. Böyle uçsuz bucaksız bir deniz. Buradaki otellerin hepsi de terk edilmiş. Ben şimdi hiç vakit kaybetmeden hemen yazlığa geçiyorum. Drone kaydını başlatıyorum ve etrafı inceliyorum. Bakalım harbiden deniz kızı var mıymış arkadaşlar. Yalnız plaj harbiden harika değil mi? Ya burası tam otel olacak yerde işte yıkmışlar arkadaşlar. Hepsini yıkmışlar. Neyse birader kapatıyorum. Lafı çok uzattım, ben kapatıyorum. Birazdan drone kaydı başlayacak. Beklemede kalın.
Takipçilerime 5 tane iPhone 14 Pro Max, 3 tane de iPhone 14 hediye ediyorum ve birçok hediyemiz var. Bu hediyeleri kazanmak istiyorsan hemen Instagram hesabıma git ve çekilişe katıl. Çünkü sen kazanacaksın. Arkadaşlar şu anda evin balkonundayım ve drone kaydını başlatacağım. Bu arada hava aşırı sıcak. Kanter içinde kaldım ya. Böyle bir sıcak yok arkadaşlar. Her neyse lafı uzatmayalım, hemen kaydı başlatalım. Bakalım deniz kızı harbiden sahilde miymiş? Şu an otellerin oradayım arkadaşlar. Bu terk edilmiş otelin orada görüyorsunuz. Şöyle biraz ilerledim otele doğru. Burada plaj var. Şöyle bir dönelim arkadaşlar. Şurada kıyılara bakacağım. Çünkü plajın o tarafta arkadaşlar insanlar olduğu için deniz kızının orada olacağını düşünmüyorum. Şöyle kıyıya doğru drone'umu eğdim ama yok arkadaşlar. Burada hiç kimse yok. Şöyle plaja doğru dönüyorum. Burada da insanlar var arkadaşlar. İnsanlar yüzüyor. Yani yine hiç kimse yok. Bakıyorum şöyle ilerliyorum. Yok arkadaşlar. Dönelim buradan. Dönelim şöyle eve doğru geliyorum. Drone'a bakayım da bir yere çarpmayalım. Aynen. Şöyle. Evet, şu anda arkadaşlar şu karşıdaki evdeyim. Şöyle dönelim. Bu kıyıya da bakalım arkadaşlar. Bu kıyıda var mı? Lan! Burada! Burada, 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 burada. Burada. Burada biri var. Bir dakika. Deniz kızı işte. Deniz kızı abi. Şöyle yaklaşıyorum arkadaşlar. Yanına doğru drone ile yaklaşıyorum. Abi deniz kızı burada, tamam. Aga bulduk. Deniz kızı gerçekmiş arkadaşlar. Doğruymuş. Abi saçlarına bakın. Pembe saçları var. Kendi mavi saçları pembe, bir de güneş gözlüğü takmış arkadaşlar. Ne ayak bu? Lan gerçekten deniz kızı lan bu. Abi oha. Neyse abi şöyle drone'u uzaklaştırıyorum biraz. Şöyle uzaktan bakıyorum abi. Harbiden kıyıda deniz kızı var ya. Harbiden deniz kızı var. Bayağı bildiğiniz deniz kızı arkadaşlar ya. Buradan ki bir dakika biri geliyor. Bu taraftan biri geliyor. Bu taraftan biri geliyor. Nereye gidiyor lan çocuk? Deniz kızına doğru gidiyor. Bir dakika ne alaka? Deniz kızına niye gidiyor ki çocuk? Acaba görmedi mi?
Gördü. Deniz kızını gördü. Deniz kızı karşısında ama deniz kızı çocuğu daha görmedi henüz. Bence deniz kızı görse direkt denize atlayıp kaçar yani. Lan çocuk taş atıyor. Oğlum niye taş atıyorsun sen? Deniz kızına taş atıyor arkadaşlar. Aha bak bir tane daha attı. Bak yine eğildi, taş aldı. Abi yine attı taş. Lan niye deniz kızına taş atıyor bu? Lan bir tarafına gelecek deniz kızının. Abi manyağa bak, taş atıp duruyor ya. Aa, deniz kızı döndü. Bak baba çocuk korktu. Korktu kaçıyor. Deniz kızı dönünce korktu arkadaşlar. Korktu kaçıyor. Nereye gitti lan? Bir dakika. Heh. Çimenlerin arkasına saklandı arkadaşlar. Çimenlerin arkasına saklandı, deniz kızına bakıyor oradan. Oğlum bu çocuk kim lan? Deniz kızına falan saldırıyor. Kimsin oğlum sen? Bak kalktı yine. Bak kalktı yine, gidecek. Deniz kızının yanına gidecek. Oğlum hey Allah'ım ya Rabbim ya. Neyse takipteyiz arkadaşlar. Bir şey olursa buradan bağıracağım. Benim o deniz kızına ulaşmam lazım ya. Yorumlara yazın arkadaşlar. Bu deniz kızının yanına gideyim mi gitmeyeyim mi? Bunu yorumlara mutlaka yazın. Çocuk da gidiyor. Çocuğun peşinden şöyle bir gidelim yavaştan. Deniz kızı farkında değil hala çocuğun. Deniz kızı hala farkında değil arkadaşlar. Çocuk devam ediyor. Yaklaşıyor. Yavaş yavaş yaklaşıyor arkadaşlar. Yavaş yavaş yaklaşıyor. Ben de arkasından drone'la takipteyim. Eğer olur da deniz kızına bir şey yaparsa bu görüntüleri direkt polise vereceğim. Direkt. Şöyle yaklaşıyorum. Baba deniz kızının arkasına doğru gidiyor. Arkasından yaklaşıyor deniz kızına. Oğlum bak. Ulan. Yok indirecekler beni aşağıya ya. Harbiden ineceğim aşağı, deniz kızının yanına gideceğim ya. Bayağı bir yaklaştı arkadaşlar. Bayağı yaklaştı. Aa dokundu. Deniz kızına dokundu. Aa, deniz kızı döndü. Çocuk korktu kaçıyor. Oğlum madem korkuyorsun niye deniz kızına dokunuyorsun? Abi çocuğun ne yaptığı belli değil. Madem korkuyorsun deniz kızına niye dokunuyorsun? Bak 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 yukarı doğru çıkmaya başladı. Aa!
Neyse dur dönelim şu deniz kızına bir bakalım ne yapmış. Orada hala oturuyor deniz kızı. Abi acaba yaralandı, sakat falan mı ya? Hani bacağına falan mı bir şey oldu? Gerçi bacağı da yok, balık ya. O şey ne denir ona? Yüzgeç mi denir? Yüzgeçine mi bir şey oldu acaba? Bayağı bir yaklaştım abi, gözlük müzük, saçları mükemmel arkadaşlar. Saçları mükemmel, pembe saçları var ya. Hiç pembe saçlı birini gördünüz mü arkadaşlar? Şuraya bir bakın ya. Abi ne yapsam, ne yapacağımı şaşırdım. Ne yapsam ya? Bayağı bir inceleyeceğiz arkadaşlar. Bu deniz kızı sizce zararlı mı zararsız mı? Yani bunun yanına gidelim mi gitmeyelim mi? Bak bunu da yorumlara mutlaka yazın. Sizce bu deniz kızının yanına drone'la değil, bizzat böyle kendim gideyim mi gitmeyeyim mi? Şöyle ileri aldım drone'u, döneyim şöyle bir. Lan! O öbür tarafa, kayanın öbür tarafına geçmiş. Kayanın öbür tarafına geçmiş. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şöyle çevireyim. Abi mükemmel bir deniz kızı ya. Ya deniz kızı gerçekmiş. Gerçekten deniz kızı varmış. Ben inanmıyordum arkadaşlar. Ben deniz kızının olduğuna inanmıyordum. Abi böyle bir şey olamaz ya. Baksana takmış gözlüklerini bak. Kolları var. Normal belinden yukarısı insan, belinden aşağısı balık arkadaşlar. Ama çok güzel. Şuraya bakın, mükemmel ya. Harbiden çok güzel. Baba suyla oynuyor. Denizle oynuyor. Abi var ya, heyecandan konuşamıyorum şu anda. İlk defa deniz kızı görüyorum arkadaşlar ya. Siz daha önce deniz kızı gördünüz mü? Ben hiç görmedim. Ben ilk defa şu anda gördüm. Aa, drone'a elini uzattı. Drone'a elini uzattı. Drone'a elini uzattı. Bir dakika. Abla. Bak deniz kızı falan dedik de drone'uma zarar vereceksen külahları değiştiririz yani. Şöyle bir arkasına doğru çevireceğim drone'u. Abi çok güzel bir deniz kızı ya. Çok güzel ya. Şöyle dönüyorum arkadaşlar. Şöyle bir yaklaşacağım. Tepeden çekeceğim arkadaşlar deniz kızını. Abi şunun güzelliğine bakın ya. Bacakları yok. Bacakları balık ya. Lan yukarı döndü. Yukarı döndü. Abi ben drone'u kaldırıyorum. Drone'u geri getiriyorum. Çünkü bu deniz kızı belli ki arkadaşlar drone'un ne olduğunu bilmediği için böyle elini elini uzatıyor. Eline zarar verebilir arkadaşlar. Pervanelerine gelirse zarar verebilir. Ben şimdi drone'u geri getireceğim arkadaşlar. Deniz kızı gerçekmiş. Deniz kızını gördük. Ben normalde deniz kızının olduğuna inanmıyordum arkadaşlar. Ama gerçekten deniz kızı varmış. Şimdi size sadece şunu söylüyorum. Sizce deniz kızının yanına gideyim mi gitmeyeyim mi? Bana bunu söyleyin. Drone'um şu an deniz kızının üstünde Duruyor. Ben hemen drone'umu geri çağıracağım arkadaşlar. Kaydı o yüzden kapatıyorum. Sadece şunu söyleyin. Deniz kızının yanına gideyim mi gitmeyeyim mi? Git diyorsanız gideceğim arkadaşlar. Bütün yorumları okuyacağım ve hepsine kalp atacağım. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.